Ha, nereye gidiyoruz abi?
Kardeşim gel gel, aldığım araçları göstereceğim sana.
Araç mı aldın? Lamborghini falan mı?
Bak bunu aldım kardeşim, güzel mi?
Lan bunu hatırlıyorum ben. Kırmızı papatyalı otobüs Prime.
Ne? <laughs> Güzel mi kardeşim?
Harika, ben buna bayılıyorum.
Bak bu da Optimus Prime'ın kardeşi.
Ya bu ne ölmüş ya, bu dedesi bu ya, ne kardeş.
Ya öyle deme kardeşim, üzülür yoksa.
Abi bunlar ne peki?
Lan? Gerçekten bunlar ne lan?
Abi bunlar da evlatları mı? <laughs>
Lan lan şaka mı lan? Onlar ne? Gerçekten bilmiyorum. Oha bu ne lan?
Abi o da amcaları mı? <laughs> Kısa boylu amca.
Lan lan ne oluyor?
<laughs>
Ben bunları bilmiyorum. Ben bunları sadece üçünü biliyorum. Bak bir bu, bir bu, bir de otobüs var arkada, onu biliyorum.
Abi yani bak, kırmızı papatyalı otobüs Prime anladım da bu diğerleri ne ya? Bu ne ya Allah aşkına?
Lan bu da bunların babası lan, babası.